Sert geçen kış mevsimi ve zamlar emeklilerin bütçesini olumsuz etkiledi. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, emeklilerin yüksek fatura bedelleri nedeniyle zorlandığını açıkladı. Emeklilerin faturalarından vergilerin çıkarılmasını istedi.
Sert geçen kış mevsimi ve zamlar emeklilerin bütçesini olumsuz etkiledi. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, emeklilerin yüksek fatura bedelleri nedeniyle zorlandığını açıkladı. Emeklilerin faturalarından vergilerin çıkarılmasını istedi. Ergün, olumsuz hava koşulları nedeniyle emeklilerin ısınmak için ödediği faturaların arttığına dikkati çekti. Emeklilerin bütçesinin bir nebze de olsa rahatlaması için emeklilerin doğalgaz, elektrik ve su faturalarından KDV ve ÖTV alınmamasını önerdi. Emeklilere ödenen vergi iadesi karşılığı %4-5'lik ek ödeme oranlarının %10'a yükseltilmesini istedi. Emeklilerin önemli bir bölümünün aylıklarının günün şartlarında düşük kaldığını belirten Ergün, emekli aylıklarına seyyanen zam yapılmalı ve refahtan pay verilmelidir dedi.